Peki.
Çıksın bana ne?
Söyleyeyim mi?
Söyle. Konuşuyoruz biz.
2 ya da 3 bölüm çektim. 2 bölüm çektim yeter. Aynı haritayı çekiyorum. Gıcık haritayı çekiyorum.
3.
Yine şey.
Kaptır 3 3 3 3 3. Hadi be, bir ben olan şu pig. Hiçbir şey istemem hadi.
Ha?
Hayır seçecek mi?
Tamam. Hadi. Player.
Ben şimdi kim olacak söylüyorum. Alperen Bey olacak. Alperen Rey olacak.
O benim kuzenim.
Bak. İzle. Bak gör.
Lan!
De al buyur anasını satayım.
Oha.
<laughs> Abi ya. <laughs> Alperen Rey olacak dedim.
Tamam.
Peki Alperen Rey oldu saniyesinde.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Ben. O senden daha iyi oynuyor. Sıçtık galiba.
Olabilir.
Günde 25 saat
Oha oğlum, nasıl 25 saat oynayacak günde?
<laughs>
oynuyor.
Bir saat, bir saat, bir saat kaçak
Sanki az oynuyor.
2 gün, ay bir günde 25 saat. Lan makas.
Makası buldunuz mu öyle? Makası buldunuz mu?
Bekle.
Makas nerede?
<laughs>
Makas nerede ya? <laughs> Makas nerede ya?
Ege'nin elinde.
Kaç kaç kaç. Ege kaç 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 kaç.
Ege.
Ege kaç, Ege kaç.
Aç orayı, yeşil anahtarı al.
Al yeşil anahtarı Ege. Ege yeşil anahtarı alsaydık.
Yeşil anahtar yok.
Ege yeşil anahtar burada değil. Orada.
Az siktir.
Ha, orada. Aç kapıyı.
Ay ağzına sıçayım ben sizin ya.
Kanka pil aldım.
Ya ağzına sıçayım.
Niye ayı ve kaplan var?
Duvarın arkasından pil aldım. İnternet kasıyor mu? Baksana durup durup gidiyor.
Oha.
Bence bu bizim işimize yarar.
Bende de öyle. Bende de öyle şu an lag var.
Hayır hayır, onun
He?
Oyunda lag var.
Neyi be?
Kitaplara sadece çekyatın üstünden masanın üstüne, masanın üstünden çekyatın.
Kim öldü?
Kız öldü. Kanka mutfağa gir. Al senin duruşuna ben kitap çalıyorum.
Bu iyi biri mi? Ne? Yeter ya. Vallahi yeter ya. Bıktık ya. Bıktık ya. Yetti var ya. Etti, yemin ediyorum etti ya. Oğlum niye dost gibi duran bir tane sopa?
Olur şimdi ben
Eğer bana vurursan bu mermi götüne girecek. Demek ki ananı... Aa, şunu istiyorsun ha, gel bakalım, gel gel gel. Gel arka odaya gel. Korktu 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 kaçıyor. Nereye sak? Ananı aa, arkamdan bıçakladı.
Niye dost
Arkamdan bıçakladı şeref.
erkekleri sırtından bıçak olmaz. Support me every day. Nereden bıçaklayacağız o zaman?
Arkadan kanka. Arka, hani arka anlarsın, arka taraf olur ya.
Ne anlamadım. Hadi Ömer. Bana çıkar bir tane büyük altına. Bir tane vur kafasına zaten. Git Ömer. Yürü, dal dal dal.
Peki öldüreceğim.
İnşallah. Öldür de.
Tek ben kaldım.
Tek sen mi kaldın? Git öl. Git öl. Öl lan. Arkanda ayı var. Gitsene oğlum onun yanına.
<laughs>
Hayır.
Ayı ayı.
Hayır.
Hadi ayı döversin ayıyı hadi. Hadi. Hadi ver. O ayıysa sen. Ömer bir baltayla parçala. Bu ayda özel bir güç var. Anladın mı?
Çok güzel kar yağıyor yalnız ya. Daha hızlı yağmaya başlamış.
Hala kar yağıyor değil mi?
Oraya girelim.
Ben oha. Oğlum bir baktım bir an kendimi kardan adammış.
Tam ne?
Kanka bu son tur olsun tamam mı?
Ben oyun arıyorum.
Kar yerse karlı yerde ol.
Kanka şey, Fly oyuncu olsun ya.
Kes. Tamam.
Oyuncu olsun. Ben oyun var mı diye bakacağım bir yandan.
Bir de ben seçiyormuşum. Ben oluyorum.
Ben çıktım.
Yer alacağım.
Bu ne lan? V V V X W W W W W X
Kim katil?
Ama
W W. Militer var burada.
Sigorta altı atmaca oynayalım mı?
Ege bak ben taktiği bu.
Baran bir tane oyun buldum. Sigorta aldatmaca. Oraya girelim mi?
Daha sonrası.
Tamam gireriz şimdi kanka da. Şu videoyu bir tamamlayalım.
Ben
Oğlum kapıyı açamıyorum ben. Ya da benden böyle gözüküyor.
açayım, ben de.
Niye lag var?
Al kapı aç.
Oğlum niye herkes donuyor?
Ben şu an bug bulmaya çalışıyorum.
Kim neden bu? Oğlum niye lag var? Var. Ömer orada doğuyor. Ya
Aha. Yakalayamaz ki.
ben yakalayamaz.
Bulamadı ki. Bulamadı.
Bir tane geçirse ama diye bir geçecek kafana sonra diye kalacağım. Sisli oğlum. Nasıl göreceksin? Peki var. Player aldık.
Güncelleme bile gelmiş tam oyuna.
Var ya aslında Snowman oynar. Kar yağarken. Ne var ya kardan adam yapma.
Çok yağmadık ama ya. Yeni başladı zaten. Bu sabah başladı.
Gör oğlum. Kılıçla geçireceğim. Ben niye bu kılıçla şeye dalmıyorum? Kılıçla bir de şey yapacağız ha. Ömer çok iyiymişsin be. <laughs> Bir şey yapamıyorum.
Hareket çok iyi olmuş.
Tamam.
Hocam gidiyor.
Zizi'ye vereceğim bunu. Geldi geldi. Geldi abi. Abi. Yenge hürmetler.
Ben oyunda değilim.
Zizi hangisi? Sen misin Zizi? Zizi sen misin? Sen misin? Senin olsun.
Verdim mi sizi?
Verdim Zizi'ye.
Sizden
Zizi oradaki. Küçük. Minnak bir. Ege neredesin Ege? Şimdi sen şeyden ayrıldın.
Saklanıyor.
Sohbetten.
Şeyden ayrıldım ben.
Öldün mü?
Labirente gel. Geçiyor.
Allah. Tamam geliyorum geliyorum. Arkamda Piggy'yi de getiriyorum.
Niye getiriyor bizi?
Boşver. <laughs> Tamam.
Saklanma yeri.
Aa, geliyorum hala.
Şimdi gelmesin, saklanma yeri var burada. Saklanalım. Sen misin? Ananı satayım, bir anda önüme attın lan peki.
<laughs>
<laughs>
O beyaz anahtarı buldum mu? Şansa bala. Ege ölmedin değil mi?
Ölmedim. Lan
Ölmedin de Ege.
biri gitti. Bıraktı beni. Senin kanın daha güzelmiş galiba. Onu demek istiyorum.
Ama benim olayım.
Bir domuz bizi insan et çok günah.
Hediye kutusu buldum. Hediye kutusu için robot lazımmış hediye kutusunu açmak için. Ha, beyaz anahtar buldum. Ananı satayım, tepeme çıktı.
Onlar çok.
Headshot yedi.
Den, den.